Evet sevgili seyirciler, ben Köfe Hüseyin. Herkese iyi geceler arkadaş. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de size dertli bir türkü söyleyeyim de siz de dinleyin de ona göre yorumunuzu yazın arkadaşlar. Nişanlıma söyle, mektup yazmasın. Düğünümüz var diye cehiz düzmesin. Bayramlarda yaslı yaslı gezmesin. Vatan için öldüm, ağlama babam. Bayramlarda yaşlı yaşlı gezmesin. Vatan için öldüm, ağlama annem. Al bayrağa sarmışlar seni, kara topraklar mı saracak şimdi o bedenini? Sakladım, sakladım hep koynumda o resmini. Mezar taşıma yazmışlar şehidimin ismini. Ah ah, mezar taşıma yazmışlar şehidimin ismini. Bayrağa sarıldım, bak yatıyorum. Vatan için kanımı akıtıyorum. Nişanlımı amanet bırakıyorum. Oğlum öldü diye ağlama anam. Oğlum öldü diye ağlama anam. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Ya işte bu dert bu insanı böyle dertli söylediyor arkadaşlar. Bu derdi çeken bilir artık. Derdi bilmeyene ne anlatsan hava hoş. Haydi bakalım, sizleri seviyorum. İyi geceler. Kendilerinize iyi davranın arkadaşlar. Haydi bakalım.